Heh. Başlayalım. Şimdi biz Atatürk ilkeleri ve inkılapları karşılaştırmalı olarak 5 alandaki Atatürk inkılaplarını 6 ilkeyle karşılaştıracağız arkadaşlar. Önce şöyle Atatürk ilkeleri, onları bir yazalım. Atatürk ilkeleri. Bir, cumhuriyetçilik. Evet, iki, laiklik, halkçılık, milliyetçilik, inkılapçılık, inkılap ve ekonomi alanındaki devletçilik. Atatürk'ün 6 ilkesi, bu 6 ilkeyi 5 alandaki Atatürk inkılaplarıyla karşılaştıracağız. Atatürk inkılapları. Evet, ilk olarak siyasi alandaki alandaki inkılaplar. Ardından ikinci olarak hukuk alanındaki inkılaplar var. Hukuk, eğitim kültür, eğitim kültür, eğitim kültür alanında. 4, toplumsal sosyal, toplumsal sosyal ve en son ekonomi alanındaki inkılaplar. Ekonomi. Evet. Yenilikler, inkılapları anlatmış olacağız. Şimdi siyasi alandaki inkılaplar zaten çoğunu anlattık. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, Şer'i Evkaf vekaletinin kaldırılması, Erkan-ı Harbiye vekaletinin kaldırılması, kadınlara seçme seçilme hakkının verilmesi, devletin dini İslam'dır, anayasadan bu ibarenin çıkartılması, 6 ilkeyle birlikte laikliğin 1937'de anayasaya girmesi. Anlatacağız bunları. Hukuk alanında Medeni Kanun 1926, kadınlara ne gibi haklar verildi onu anlatacağız. Eğitim kültür alanında Tevhid-i Tedrisat, Maarif Teşkilatı hakkındaki kanun, Latin alfabesinin kabulü, Türk Tarih, Türk Dil Kurumu ve bu dönemde açılan okullar, üniversiteler, kültür alanında, sanat alanında, tarih alanında, mimari alanda neler yapıldı onlardan bahsedeceğiz. Toplumsal sosyal alandaki inkılaplarda da kılık kıyafet kanunu, soyadı kanunu, tekke zaviye türbelerin kapatılması, işte takvimde alfabeydi, hafta sonu tatili, bunlar var arkadaşlar. Ve ekonomi alanda inkılaplar, bunun yanında Teşviki Sanayi Kanunu, 1. 5 Yıllık Kalkınma Planı, Atatürk döneminde açılan bankalar, kurulan şirketler, fabrikalar, ekonomide yapılan yollar, inşaatlar, onlardan bahsetmiş olacağız. Şimdi Bunları anlatırken ilkelerle alakasına bakmış olacağız. Çünkü bakıldığında bir inkılap hareketi, örnek veriyorum saltanatın kaldırılması arkadaşlar cumhuriyetçilik, laiklik, halkçılık, milliyetçilikle alakası var. Halifeliğin kaldırılmasının laiklik, cumhuriyetçilik, halkçılıkla, milliyetçilikle alakası var. Zaten inkılapçılık var. Soyadı kanunu mesela anlatırken ne diyeceğiz? Halkçılık diyeceğiz. Ama soyadı kanunu içerisinde laiklik de var, milliyetçilik de var. Tamam, böyle karıştırılabiliyor. O yüzden dikkatli gidelim. En başta söylememiz gereken bazı püf noktaları var arkadaşlar. En başta söylememiz gereken o da şu. Bakın, Atatürk'ün siyasi alandaki inkılapları sadece, iyi dinleyin burayı, iyi dinleyin arkadaşlar. Atatürk'ün siyasi alandaki inkılapları, yani cumhuriyetçilik ilkesi sadece siyasi alanda yapılan inkılaplarda var arkadaşlar. Cumhuriyetçilik ilkesi sadece siyasi alanda yapılan inkılaplarda var. Unutmayın, cumhuriyetçilik ilkesi. Yani ben şimdi buradan size sayayım mesela. Medeni kanunun cumhuriyetçilikle alakası yok. Tevdi tedrisatın yok. Soyadı kanunu kılık kıyafetin yok. 5 yıllık kalkınma planının yok. Ama arkadaşlar saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, bunların cumhuriyetçilikle alakası var. Tekrar ediyorum. Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi sadece siyasi alandaki inkılaplarda vardır. Siyasi alandaki inkılapları bilirsek içerisinde cumhuriyetçilik var. Gelelim devletçiliğe. Devletçilik de öyle arkadaşlar. Devletçilik sadece ekonomi alanındaki inkılaplarda karşımıza çıkıyor. Bunun dışında saydığım inkılaplar arasında devletçilikle bir alakası yok değil mi? Soyadı kanunu devletçilikle, tekke zaviye türbelerin kapatılmasını devletçilikle ya da Türk Tarih, Türk Dil Kurumu'nun kurulmasının devletçilikle, Cumhuriyet'in ilanının, saltanatın kaldırılmasının devletçilikle bir alakası yok. Geçen haftaki derslerimizde biz Cumhuriyet Halk Fırkası, Atatürk'ün partisinin ekonomik politikasını anlatırken ne dedik? Devletçi ekonomi politikası var. Devletçi. Devletçilik bu arkadaşlar. Devlet ne iş yapar? Biz devletten ne bekleriz? En çok ekonomik hamle yapmasını bekleriz değil mi? Ekonomik kalkınma hamlesi. Dışa bağımlılığı azaltsın, milli ekonomiyi kursun.
Devletçilik. Ha, bakın devletçilik ilkesi sadece ekonomi alanındaki inkılaplarla alakalı. Ama buraya dikkat edin arkadaşlar. Burası çok önemli. Ekonomi alanında yapılan her inkılap hareketi sadece devletçilik değil. Bak, ekonomi alanında yapılan inkılaplar hepsi sadece devletçilik değil. Mesela Türk parasını koruma kanunu ekonomi alanında yapılan bir inkılaptır. Fakat burada korunan nedir? Değeri arttırılmak istenen nedir? Türk parası. Hangi ilke? Milliyetçilik. Gördünüz mü? Anlatabildim mi arkadaşlar? Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi sadece siyasi alanda yapılan inkılaplarla alakalıdır. Ama siyasi alanda yapılan inkılaplar sadece cumhuriyetçilik değildir. Anlattıkça anlayacaksınız arkadaşlar. Aynı şekilde Atatürk'ün devletçilik ilkesi hangi alandaki inkılaplara giriyor? Ekonomi alanındaki inkılaplar. Ama ekonomi alandaki inkılaplar sadece devletçiliğe girmiyor. Bu yüzden karıştırılıyor arkadaşlar. ÖSYM de bunu biliyor. Biz şimdi rahat sindire sindire tane tane ne yapacağız? Anlatacağız arkadaşlar. Laiklik nedir? Anahtar kelimeleri paragrafta. Bana bazı arkadaşlarınız soru atıyor mesela. Dün bir arkadaşınız soru attı bana, güzeldi böyle. Çünkü cumhuriyetçilikle laiklik arasında gidip geliyor. Cumhuriyetçilikle laiklik arasında gidiyor. Laiklik nasıl oluyor? Paragrafta ya da Atatürk'ün sözleri içerisinden biz bunları çekip alacağız. Tamam. Tablo bu. Eşleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi biz size Atatürk inkılaplarını tekrar baştan anlatmaya başlayacağım. Siyasi, hukuk, eğitim, kültür. Yani önümüzdeki haftalar işimiz bu. Ve bunu bitireceğiz arkadaşlar. Önümüzdeki haftaki dersler, ara tatilde bir program düşünülüyor. O size iletilir arkadaşlar. Orada bitirip amacım ikinci dönemde birlikte bir tane soru gelen Orta Asya Türk tarihi, ardından işte Türklerin İslam'a girişi, Selçuklu, Gazneli, Karahanlı, bunların siyasi tarihlerinden ziyade arkadaşlar kültür medeniyeti, yaşantısı, anlatabildim mi? Bunlar bizim için önemli. Yoksa teker teker Bumin Kağan ne yaptı, İstemi Kağan ne yaptı, işte Teoman Yüeçilerle savaştı, oğlu Metehan'ı şuraya falan, bunlar değil arkadaşlar. Yorum. Net yorum soruları. A diyelim. A. Siyasi alandaki İnkılaplar. Kronolojik olarak da gidelim, hem de tekrar edeceğiz arkadaşlar. Hem de bir tekrar etmiş olacağız kronolojik manada. Siyasi anlam şu: devlet yönetimi arkadaşlar. Devletin yönetilmesi, devletin idare edilmesi, halkın devlet yönetimine katılması, devlet yönetiminin çağdaş, modern ve laik hale getirilmesi. Şimdi inkılapçılığı anlayabilmek için öncesini bilmek lazım. Öncesi. Osmanlı dönemi devlet anlayışı nasıldı? Bir tek kişiydi. Bak, tek kişi. Seçim var mıydı? Yoktu. Halk yönetici yani padişahı seçmiyordu. Ve padişah devlet yönetiminde din kurallarını esas alıyordu. Çünkü devlet öyleydi. Laik bir devlet değildi arkadaşlar. Teokrasiyle, teokratik bir yapıyla yönetiliyordu. Şimdi o zaman zaten bakın hangi inkılaplarla alakalı olduğu çıkıyor. Yani siyasi alanda bizim yapacağımız inkılapların amacı şu: Cumhuriyetçilik ilkesi, halkı yönetime katmak, yönetimde halkın egemenliği ve devlet yönetiminde din işlerini ne yapmak, ne ayırmak. Devlet yönetimiyle din işlerini birbirinden ne yapmak? Ayırmak. Osmanlı laik değildi. Osmanlı tek kişi monarşi vardı. Meşrutiyeti ilan etmesine rağmen birinci ve ikinci meşrutiyet, hocam seçim vardı, milletvekili vardı, meclis açılmıştı ama gene padişah değil mi? 22'ye kadar, 1922'ye kadar gene padişah vardı ve padişahı halk seçmiyordu. Şimdi cumhuriyetçilikte temel ilke seçimdir arkadaşlar. Unutmayın. Temel ilke seçimdir. Sırayla gidelim. 1920. İlk adım. Ha, tabii öncesinde şu da olabilir arkadaşlar. Size kongre genelgelerin maddeleri de verilir. Mesela vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bu milliyetçiliktir. Bu bağımsızlıktır. Milliyetçilik. Milletin azmi kararı kurtaracaktır. Cumhuriyetçilik. Milletin azmi ve kararı kurtaracaktır. Nedir? Cumhuriyetçiliktir. Milletin azmi kararı. Manda himaye kabul edilemez. Nedir? Milliyetçiliktir. Manda bir devletin bağımsızlığı altında yaşamaktır. Yaşamaktır. Hür olmamaktır, özgür olmamaktır. Devletimizin bağımsızlığı, özgürlüğü, milletin, memleketin çıkarları milliyetçiliktir. Türk milliyetçiliğidir. Evet. TBMM'nin açılışı. Bak, TBMM'nin açılışı.
Hocam.
Evet.
Hocam Turancılık milliyetçilik değil değil mi?
Turancılık milliyetçiliktir. Ama Atatürk milliyetçiliği değildir. Irkçı değil yani, anladın mı? Turancılıkta şu.
Atatürk milliyetçiliği sadece Türkiye mi?
Atatürk milliyetçiliğinden biz bahsediyoruz burada.
Tamam?
Tamam hocam.
Yani Turancılık sadece Türk milliyetçiliği. Türklerle oluşturduğu bir imparatorluk kurmak. Atatürk milliyetçiliğinde bu yok. Atatürk milliyetçi ırkçı değil. Yani farklı bir ırka mensup olabilirsin ama bu milleti seviyorsan, bu ülkeyi seviyorsan, bu ülkenin çıkarlarını savunuyorsan ne mutlu Türk'üm diyene. Halen daha o tartışılıyor ya, ne mutlu Türk'üm diyene. Hani ya Atatürk senin ırkına bakmıyor, tamam mı? Zaten milli mücadelede Çanakkale Savaşı'nda herkes vardı, herkes. Yani Zaza vardı, Kürt vardı, Laz vardı, Romenler, Romanlar vardı, Çingeneler vardı. Herkes savaştı. Ne için? Bayrak için. Bak şurada sınıfınızı açmışsınız. Bunun için yani. Şunun için. Yani burada ırk önemli değil. Irkçılığa karşıdır. Evet, TBMM'nin açılışı. Buna ne diyoruz arkadaşlar? Cumhuriyetçilik. Bak. Cumhuriyetçilik. Millet Meclisi halk seçti. Seçim arkadaşlar. Seçim. Bak birincisi bu. Ve kimin seçimi? Cumhurun seçimi, halkın seçimi. Cumhuriyet idaresinde halk kendisini yönetecekleri kendisi seçer. Halkın verdiği yetkiyi kullanır yönetici. Halkın vermediği yetkiyi kullanamaz. Osmanlı Devleti'nde yönetme yetkisini kim veriyordu? Halk mı veriyordu? Değil. Nasip kısmet oluyordu işte. Bir aileden gidiyordu. Kayı ailesi. Ve halife Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi, gölgesiydi. Bu Orta Asya'dan beri böyle. Değil mi? Bir aileden geliyor. İşte Teoman'ın çocukları, Metehan'ın çocukları, işte Alparslan, değil mi? Tuğrul Bey, Alparslan, Melikşah, Sencer o şekilde gidiyor mesela. Alaaddin Keykubat, oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev, onun oğlu o şekilde gidiyor. Aile süreye. Burada bir seçim yok. Seçim yok. TBMM'nin açılması milli mücadele yolunda atılan ilk somut resmi adımdır. Ama milli mücadelede ilk vurgu, millet vurgusu neresidir? Amasya Genelgesi'dir. Amasya Genelgesi milletin azmi kararı. Millet, azim, karar, irade, kendi, bakın kendi, millet, kendisi. Bunlar nedir? Anahtar kelimelerdir. Paragraf içerisinde anahtar kelimelerdir. Bunlarla alakalı arkadaşlar, şimdi biz size konu anlatım yapıyoruz burada ama soru çözmemiz lazım. Bunu da yapacağız inşallah. Soru hazırlayacağız. Çıkmış soruları. Zaten hani bakın bir dersi anlamanın, anlatmanın en güzel yöntemi soru çözmektir. Biz size hep bunu tavsiye ediyoruz. Yani şimdi uzun uzadıya konu anlatım kitaplarını al, oku, oku olmaz. Soru çözmek. Burada size yardımcı olacağız. Geçen yıl bakın, geçen yıl Bizim YouTube kanalımız var biliyorsunuz arkadaşlar. Geçen yıl soru çözüm videoları attım oraya ben. Milli Mücadele, Kurtuluş Savaşı, İlke İnkılaplar. Böyle 5-10 dakikalık bu MEB kazanım testleri var arkadaşlar. MEB kazanım testleri var. Onları ben çözdüm. Geçen yıl ama. Geçen yılki 12'lere yönelik. Oradan bir bakın isterseniz arkadaşlar. Orada anlatıyorum zaten soruyu çözerken. En güzeli budur. Sizlerde de çözeceğiz. Şu konu anlatım kısmını bitirelim. İnkılap tarihiyle alakalı çıkmış soruların nasıl çözülür, nasıl yanlış çözülüyor, nasıl doğru çözülür? En iyisi bu. Bizim çok yapmadığımız şey, acil yapmamız gereken şey bu. Evet, Cumhuriyetçilik, TBMM'nin açılışı anladık değil mi? Bağlantı kuruyoruz. Burada milletin seçtiği vekiller var. Milletin seçtiği vekiller var. O yüzden cumhuriyetçilik. Halkçılık zaten var arkadaşlar. Halkçılık. Kime gidiliyor? Halka gidiliyor. Bu meclis kimin meclisi? Halkın meclisi. Bir de nesi var? İçinde azınlık yok. Bakın dikkat edin arkadaşlar. İçerisinde azınlık vekillerine yer verilmiyor. Osmanlı'nın meclisi milliyetçi meclis değildi. Osmanlı Devleti milliyetçi de bir devlet değildi. Hani milliyetçi görünüyor ama ulus devleti değildi. Türkler yoktu içinde sadece. Yani 250 diyelim şöyle söyleyelim. 25 milyon pardon 250 milyon nüfus varsa bunun içerisinde 15-20 milyon Türk vardı. Yani o yüzden Osmanlı ulus devleti değildi. Bak milliyetçiliği de buradan çıkartıyorum. Türkiye'nin azınlık vekili yok içerisinde. Yani Sırp, Bulgar, Yahudi, Osmanlı'da olduğu gibi Arnavut, Bulgar, Yunan milletvekili yok. İnkılapçılık var zaten. Onu söylemeye gerek yok. İnkılapçılık zaten siyasi alanda inkılap diyoruz, var. Şimdi burada devletçilik yok. Ekonomik bir durum yok burada. Tamam mı arkadaşlar? Ama bu meclis ekonomi adına bir karar alırsa ki ileride var 5 yıllık kalkınma planı. Ona ne diyeceğiz? Devletçilik. Meclisin açılması buna. Laiklik yok. Laiklik yok ortada. Çünkü bir kurumu kapatıp anlatabildim mi? Yani laik, yani dine dayalı bir kurum kapatmıyorsun. Dine dayalı bir kurum da açmıyorsun. Yani burada dinlik bir mesele yok. Din devlet işleri de yok. Birazdan anlatacağım. Din devlet işleri nasıl ayrılıyor, ne laik oluyor anlatıyoruz. Evet, meclisin açılışı, bağlantı kurduk. Millet, seçim, halk, Türkiye'nin meclisi, azınlık yok. O yüzden milliyetçilik oldu. Devam edelim. İkinci adıma geçiyorum. Saltanatın kaldırılması.
Kronolojik gidiyorum. Dersimiz kaydediliyor arkadaşlar. Daha sonra istediğiniz yerden tekrar ileri geri alır. Anlamadığınız yerleri buradan bakarsınız arkadaşlar. 1922'ye geldik. Saltanatın kaldırılması. Hatırlayın, milli mücadeleyi kazandık. Lozan'a gidecektik. Hani saltanatın kaldırılmasında Lozan öncesi ikiliyi önlemek. Çünkü İstanbul'da çağrılıyordu. İstanbul'da Lozan'a davet ediliyor. TBMM radikal karar alıyor. Tek temsilci TBMM olmalı. Halkın tek temsilcisi TBMM olmalıdır. O yüzden saltanat kaldırılıyor. Ama saltanatın kaldırılması banko doğrudan nedir? Cumhuriyetçiliktir. Atatürk'ün cumhuriyetçilik ilkesi. Çünkü bu bir aile, makam. Osmanlı saltanatı, Kayı ailesi seçimle gelmiyor. Öyle değil mi? Yöneticiler ama seçimle gelmiyorlar. Cumhuriyetçilik ilkesine aykırıdır. Cumhuriyetçilik var. Var. Ha, laiklik de var şimdi bakın. Nasıl oluyor hocam? Laiklik nasıl oluyor? Çünkü devleti hangi kurallara göre yönetiyor padişah? Saltanat makamı var ama Şeyhülislam denen, bak Şeyhülislam denen orada bir otorite var değil mi? Şeyhülislam. Çıkamadığı, işin içinden çıkamadığı durumlarda Şeyhülislam geliyor. Şeyhülislam anayasa kitabına mı bakıyor? Kur'an, sünnet, fıkıh, hadis, kütüb-ü sitteye mi bakıyor arkadaşlar? Tabii ki dini o şeylere, kitaplara bakıyor, yaşantıya bakıyor, peygamberin yaşantısı. Kur'an ışığında hüküm veriyor. Önemli bir adam. Divan kararları dine aykırı olmayacak. Şer'i hükümlere aykırı olmayacak. O yüzden Şeyhülislam önemli bir adamdı. Yani Osmanlı ilmiye sınıfı, medreseden yetişen, Türk çocukların yetiştirildiği, devşirmeler yok. İlmiye sınıfı nedir? Çok önemlidir. İlmiye sınıfı önemlidir. O yüzden saltanat dini bir yönetim. Teokratik bir yönetim arkadaşlar. Sümer kralları aynı zamanda baş rahipti. Mısır firavunları aynı zamanda tanrıydı. Ha, orada kural kanun zaten olmaz. O yüzden bakın saltanat, halife, bakın laiklik. Evet, devam, devam. Teker teker sıralayalım. Milliyetçilikle bir alakası yok bunun. Milli bir makam, milli bir mevki. Anlatabildim mi arkadaşlar? Halifeliğin var, geleceğiz ona. Laiklik, halkçılık kesinlikle var. Halkçılık. Halkçılık deyince aklımıza ne geliyor? Eşitlik geliyor. Tabii eşitlik. Bir de ayrıcalık olmayacak arkadaşlar. Bak ayrıcalık, eşitlik anahtar kelime. Ayrıcalık.
Ayrıcalıksız, sınıfsız.
Hocam ünvanların kaldırılması halkçılık mı?
Geleceğim oraya, evet. A, beyefendi, paşa gibi ünvanlar. Geleceğim oraya. Aynı halkçılıktır. Soyadı kanunu. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Müfredata göre, ÖSYM'nin çıkmış sorularına göre zaten tezat olamaz. Yanlışa düşemez yani. Bir inkılap hareketinin banko doğrudan bağlı bulunduğu bir ilke vardır. Soyadı kanunu mesela halkçılıktır. Geç, bitti. Ama halkçılığın içerisinde milliyetçilik de var. Geleceğim ya, anlatacağım. Mesela soyadları Türkçe olacak deniyor. Farklı bir ideoloji, bir dini sembol ismi olmayacak deniyor. Türkçe olacak diyor. Milliyetçiliğe de giriyor. Evet. Hacı, Hoca, Şeyh, Derviş ünvanları olmayacak. Laiklik. Buradan biz cümlenin gidişatına göre, vurguya göre karıştırıldığı için zaten ÖSYM üzerinde duruyor. Bak, ayrıcalığı var mı padişahın? Var. Ailesiyle bir ayrıcalığı var mı toplumda? Var. Halkçılık buna karşıdır. Seni yönetecek adamın ayrıcalığı ailesinden, şimdi sarayı var padişahın, işte saltanat kayıkları var, altın varaklı böyle koç boynuzlu var. Her yere ayrı gidiyor. Hazinesi var, senden iyi yaşıyor. Peki ona bu yetkiyi halk mı verdi? Hayır. Şimdi bugün Cumhurbaşkanı'nın, milletvekillerinin bizden ayrıcalığı mı var mı? Var. Sarayları var, özel uçağı var, özel korumalarla, özel arabalarla gidiyor, zırhlı arabalarla gidiyor. Yaşantısı çok daha iyi, benden daha iyi besleniyor, yiyor, içiyor. Ama seçimle geldi ya arkadaşlar. Yani ona o yetkiyi, o makamı kim verdi? Halk verdi sonuçta. Ha, saray yapılır, yapılması tartışılır ama o mevkiye onu halk çıkardı. O ayrıcalığı halk verdi ona arkadaşlar. Tamam mı? Tabii ki korunacak, kollanacak, güvenliği olacak. Tamam arkadaşlar. Ama saltanatta adam diyelim Fatih Sultan Mehmet öldü, 2. Beyazıt padişah oldu. Halk mı seçti? Yok. Ayrıcalığı var. İşte Atatürk'ün halkçılık ilkesi, toplumda halk eşittir. Devlet imkanlarından eşit oranda istifade eder. Bu ekonomik olur, siyasi olur, hukuk olur, eğitim olur, hiç fark etmez. Ayrıcalıksız, sınıfsız toplumu savunur. O yüzden saltanat halkçılığa aykırıdır. Çünkü ayrıcalığı var. Halk mı verdi, halk mı seçti? Hayır. Halk seçmedi. O yüzden halkçılık. Saltanat, inkılapçılık zaten var.
Devletçilik olamaz arkadaşlar. Devletçi ekonomik bir şey değil bu. Ekonomik bir kalkınma hamlesi değil. Bunun yanında milliyetçilik de olmayacağını söyledik. Saltanatın kaldırılması. Ama Cumhuriyet'in ilanı milliyetçiliktir. Cumhuriyet'in ilanı, çünkü biz bağımsız bir devlet olarak, değil mi? 29 Ekim 1923'te kurulduk. Temelleri daha önce atılıyor. Tamam arkadaşlar, saltanatın kaldırılması seçimle gelmiyor. O yüzden cumhuriyetçilik. Dini bir makamı var. Sonuçta din kurallarına göre devleti yönetiyor. Laik devlet düzeninde devlet kuralları dine göre değildir. Dine göre değildir. Bakın akılcılık, akılcılık, akıl, bilim. Tamam. Akıl, bilim gördüğünüz yerde ne yapıştırın? Laiklik. Akılcılık, bilimcilik. Aklın bilimin öncülüğünde denirse idarede, yönetimde ne olur bu? Laiklik olur. Kanunlarda mesela der, hukukla, kanunda aklın bilimin önderliğinde yeni Türkiye Cumhuriyeti hareket etmiştir. Ne oldu bu? Laiklik oldu arkadaşlar. Tamam. Yani devlet yönetim kuralları şey değil, dine göre değil, din kurallarına göre değil. O zaman şey şu anlamda çıkmasın. Yani İslamiyet'in akılcı bilimsel değil mi? Yani hiç akıl yok mu? Kalp var, akıl var. Zaten o diyor. Akıl ve kalp. Kalp ve akıl. Kalple hissedeceksin, akıl, akledeceksin, düşüneceksin. Bakacaksın. He, öyleymiş, böyleymiş. Yani akıl o yüzden insana verildi. Hani o da o anlam çıkmasın, onu da söyleyeyim. Yani İslamiyet'te akıl yok, bilim yok. İslamiyet en başta oku demiş, bitti. Bilim var yani. Bilimin olmadığı yerde zaten İslamiyet olmaz arkadaşlar. Bilimin olmadığı yerde olmaz. Ben onu söylemiyorum. Bu farklı bir şey. Devlet yönetimi, din işleri ayrı. Tamam. 23. 1923 Cumhuriyet'in ilanı. Cumhuriyet'in ilanı zaten cumhuriyetçilik arkadaşlar. Bağımsızlığımızı ilan ettiğimiz için milliyetçilik. Bağımsızlığımızı ilan ettik. Halk yönetimi, halk iradesi, milli irade, milli hakimiyet, ulus iradesi. İnkılapçılık zaten onu banko söylüyoruz. Diyelim arkadaşlar, saltanatın kaldırılması.
A, B, C, D, E değil mi? Saltanatın kaldırılması. A, B, C, D, E. Hangi ilkeyle alakalıdır? İşte A şıkkında laiklik, B şıkkında inkılapçılık olmaz zaten. Anlatabildim mi? Olmaz. Çünkü inkılapçılık laiklik. O yüzden onu ÖSYM oraya koymaz yani. Dikkat edin. Dikkat edin. Karıştırır yani. O yüzden koymaz. Cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, inkılapçılık ekonomik bir icraat herhangi bir şey değil. Devletçi değil. Başka ne var orada arkadaşlar? Cumhuriyetçilik, halkçılık, devletçilik, inkılapçılık, milliyetçilik, laiklik değil. Cumhuriyetin ilanı laiklik değil. Saltanat kaldırılıyor. Çünkü dini olarak devleti yönetiyor. Din kuralları geçerli. Cumhuriyette belli kurallar var arkadaşlar. Halkın yönetimi. O yüzden laiklik değil. Devam edeceğiz halifenin kaldırılmasıyla. Bir ara verelim. Şimdilik. Bunu ben kaydedeyim o arada. Siyasi alanda inkılaplar diye kaydediyorum. YouTube'dan bakarsınız arkadaşlar.